Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran halkın sorunlarını bugün yerel idareden gelin yapı taşı olan muhtarlarımız aracılığıyla Sivas ili Divriği ilçesi Arıkbaşı köyünü ziyaret ettik. Muhtarımız Kemal Cenal ile röportaj yapacağız. Gördüğünüz gibi köy içi sokaklar berbat durumda. Toprak, taş. Doğru mu efendim?
Doğru efendim, doğru.
Burası tam köyün girişi, dört yol çatı. Orayı da alalım Nermin Hanım. Evet, orayı ve girişi alalım. Görüyorsunuz sayın izleyiciler.
Çek şu kelimeyi de çek.
Vatandaşlarımızın çilesini yetkililerin ve kamuoyunun görmesini amaçlıyoruz. Amacımız bu çağda böyle toprak yolların kalmaması, değil mi efendim?
Tabii tabii.
Evet muhtarım. Muhtar daha önce hangi yıllarda yapmıştınız?
Ben bundan 10 sene önce bir dönem muhtarlık yaptım. Köyümüzün kanalizasyonu yoktu. Kanalizasyonu yaptık. Yalnız foseptik çukurunu kendi imkanlarımızla yaptığımız için şimdi pek çekmiyor.
Sağlıklı değil.
Sağlıklı değil yani
Yenilenmesini istiyoruz.
arıtma yapılması gerekiyor. Bir de yollarımız şimdi köyümüzün önünden asfalt geçiyor. Bağlantı yolları asfalt olması gerekiyor. Gerçi biz dilekçemizi verdik. İl meclis üyeleri tarafından işte program alınması için
Orada bırak kaç santim var? Bir kilometre yok.
Evet.
müracaat ettik. Bir de köyümüzün içi kilit taş olması gerekiyor.
Asfalt olması lazım.
Evet.
Köyümüzün içi bayağı bozuk durumda. Ondan sonra sularımız çok kıt. Bu sene yağmur az yağdığından dolayı, kar daha doğrusu.
İçme sularında sıkıntı var değil mi efendim?
İçme suyu ve sulama sularında da sıkıntımız var.
Sulama suyunda da suyum var.
Sulama sularında da sıkıntımız var. İşte devletten boru alıyoruz her sene 500-600 metre ama yetmiyor tabii.
Evet.
Bunu işte zaman zaman bitirmeye çalışacağız. Sularımız işte içme suları yetişmiyor. Köyümüz yazın çok kalabalık oluyor.
Kaç nüfus efendim?
Gurbetçiler geliyor.
Kaç nüfus? Nüfusumuz ne kadar?
Şu anda 100 civarında, 100-120 civarında ama yani bayram dolayısıyla falan 300'ü buluyor.
Gel abi. Evet.
500'ü de bulur.
Evet.
300'ü buluyor.
Bayramda 500'ü de geçer.
Dolayısıyla suyumuz yetmiyor.
Evet.
İşte yarın çalışma yapacağız.
Sondaj çalışması mı?
Yok, boru döşememiz gerekiyor. Bazı yerlerde patlaklar var. İşte bunları yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
İşte yol, su, başka da bir kanalizasyonun parke taşı, evet.
Ve kanalizasyon, bir de parke taşı konusu çözüm bekliyor.
Perkadaşı, perka.
Evet.
Evet.
Bu köyün eski ismi Brestik sayın izleyiciler.
Evet, Prestik.
Şimdiki ismi Arıkbaşı. Burada Türkiye'de değil dünyanın neresinde varsa bir vatandaşımız bu röportajı izleyebilir. Köy halkından ismi neydi efendim?
Şevket.
Şevket.
Şevket amca. Ne yapılmalı köyümüze?
Köyde çok eski bir şeyler var.
Ne var, ne var söyle.
Evet. Bir daha bu kanalizasyon kokunun değişmesi lazım.
Kanalizasyon değişmeli. Muhtarımız onu söyledi.
En tekçesi bu.
Evet. Evet.
Çünkü bu her yerde patlıyor, her gün.
Her gün patlıyor. Vatandaş mağdur.
Evet.
Vatandaşın mağduriyetinin giderilmesi için kanalizasyonun yenilenmesini istiyoruz. Değil mi efendim?
Evet.
Tabii.
Evet. Daha sonra da sokaklara parke taşı döşenmesini istiyoruz.
Bir de sokaklara park ediyor.
Evet.
Evet muhtarım. İlk muhtarlık yaptığınızda muhtarlar kaç lira aylık ödenek alıyordu?
Vallahi aklımda kalan 100-125'ti herhalde.
Evet. Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran işte muhtarların özlük haklarının iyileştirilmesi için mücadele ettik, görüyorsunuz. Muhtarların sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmalı dedik. Muhtarların 300 Türk lirası olan aylık ödenekleri 1300 Türk lirası asgari ücret seviyesine böyle yükseldi.
Evet.
Yeterli mi efendim?
Vallahi <laughs> paranın sonu yok yani.
Paranın da sonu yok, hizmetin de sonu yok diye muhtarımız köyün eksik hizmetlerinin tamamlanmasını istiyor.
Hizmetin de sonu yok.
Biz de istiyoruz. Kendisine de Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamı diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.